Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'un muhteşem ekiple beraber özel ve muhteşem görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.